Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar şimdi kutu açılımı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar siz bana inanmamıştınız. Şimdi arkadaşlar size taktiği göstereyim. Şimdi arkadaşlar buraya giriyoruz. Üç defa Crow'a basıyoruz. Bir defa yaptık arkadaşlar. İkinci defa da yaptık arkadaşlar. Sonra arkadaşlar üçüncü defa da evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dükkana giriyoruz. Yazıyoruz. Dükkana giriyoruz. yedi bin yazıyoruz. yedi bin. Gir. Evet arkadaşlar. Sonra evet arkadaşlar dükkana yedi bin yazıyoruz. Sonra arkadaşlar dükkana Ro Z Men yazıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar yazıyoruz. Sonradan giriyoruz. Kutu asmaya başlıyoruz. Arkadaşlar niye böyle oldu? Evet arkadaşlar arada böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar kutunu açıyoruz. Evet arkadaşlar. Hadi bir karakter. Oğlum arkadaşlar nasıl böyle? Oğlum nasıl böyle bir şey olabilir? Evet arkadaşlar onu aldık. Hızlıca kutuları açmaya başlıyoruz. Arkadaşlar hiçbir karakter yok. Hadi bir tane versin. Süpersin. Evet arkadaşlar elli altınımızı aldık. Basıyoruz. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Herhalde ne kutuları altı yaz arkadaşlar. Ne vardı? Bu arada yine arkadaşlar. Arkadaşlar bu da benim. Ya, şimdi açtığım hesap arkadaşlar. Bir saattir oynuyorum arkadaşlar bu hesabı. Evet arkadaşlar en fazla kutumuzu da açıyoruz. Oha! Değil. Arkadaşlar en fazla kutumuzu da arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar. Evet arkadaşlar şimdi elmasımızı alıyoruz. Aldık arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar önemli karakter arkadaşlar. Sevmiyorum bunu.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Açtık. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. otuz sekiz kupadan aşağı büyük kutu verirse demeli karakter çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, hesap uğursuz çıktı arkadaşlar. Bu nasıl bir hesap? Evet arkadaşlar. O Pen arkadaşlar o kadar da güzel bir karakter değil. Pen işte. Çok güzel bir karakter değil. Verelim buraya. Şimdi arkadaşlar biraz gidelim. Alalım.
Just one exit.
Evet arkadaşlar, öylesini aldık. Öylesini alalım. Bunu verelim. Açalım. Şimdi arkadaşlar yeni çıkan karakterlere bakalım. Zin, Penny, Barley. Bu, bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, kanala like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.